Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Merhabalar efendim. Hayat arkadaşını bulma seminerleri olan Sana Göre Bir Var'ın kampını yapıyoruz. on beş on sekiz Ekim iki bin yirmi bir tarihleri arasında Toka Otel Bodrum'dayız. Sizler için harika workshoplar ve seminerler hazırladık. Buğra Bahadırlı, Melek Dilek Kırıkkanat ve bendeniz Billur Kalkavan sizlerle birlikteyiz. Daha fazla bilgi almak ve rezervasyon yaptırmak için sıfır beş yüz elli iki üç yüz doksan dört doksan yedi seksen beşi arayın. Sana Göre Biri Var kampa hepinizi bekliyoruz. Oğuzhan'cığım, iki bin yirmi bir Ekim'inde akrepleri neler bekliyor?
Önemli bir ay.
Hmm, çok dikkatle dinliyorum.
altı Ekim, <coughs> yirmi Ekim, yirmi dört Ekim, yirmi altı Ekim hayatınızda sizleri çok yoğun dönüştürebilecek olaylarla karşılaşacaksınız. Ayın ilk altı günü Venüs'ün Akrep Burcu'nda olması sebebiyle hayatınızda çok önemli kararlar verebilirsiniz. Aşk ilişkileri, birliktelikler, birlikteliklerle alakalı kafaları karışmış olan akreplerin çok daha net kararlar verebileceği bir sürece gireceksiniz.
Hmm.
Ayın altısından itibaren ise yeni ayın etkisiyle arada kalmış iş projeleri ve projelerle ilgili sıkıntıların ve problemlerin yavaş yavaş bitmeye başladığını, birkaç teklif arasında kalan kişilerin bir kısmı akreplerin doğru seçimleri yapabilecekleri bir dönem ve döngüye doğru gidiyoruz. Ama Merkür'ün retro olduğunu unutma. Terazi burcunda.
Hmm.
Şimdi Merkür retro Terazi burcunda senin nerende? Sen bir akrepsin. Şimdi akrep on ikinci evinden bir Merkür retro terazi. E, arkandan iş çeviriyor olabilirler. Çevrendeki insanlar sana doğruları söylemiyor olabilirler. Merkür terazi senin diplomasi, senin sevgi gücün, senin değer gücün, senin paylaşım gücünü kullanan insanlarla çok karşı karşıya kalabilirsin. Veya insanlar seni yanlış anlamış olabilirler. Veya yanlış anlayabilecek olabilirler. Ayın on sekizine kadar çok açık kartlarını oynamamalısın. Bir poker master gibi olmalısın.
Ha.
Veya bir satranç şampiyonu gibi olmalısın.
Tam benlik.
Hareketleri karşı taraftan bekle, sonra stratejilerini yap. Daha defansif kal. Daha hücumcu olma. Karşı tarafın davranışlarına göre hareketlerde bulunursan sevgili akrep bu ayı çok daha kolay, çok daha net, çok daha güzel geçirirsin. Hep sevgiyle kal, mutlu ol.